Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlere dutlarımızdan bahsedeceğim bugün. Dutlarımız hep yandı. Dut yemeden İstanbul'a dönüyoruz şu an. Eğer görebiliyorsanız hep kurudu. Karamık oldu dutlar. Ben de şuraları dikmedim. Belki dedim dut silkerler diye. Dikmedim ama duda karamık vurdu. Dudun keyfi kaçtı. Eflin Hanım'ın fasulyeleri burası. Sırıklarını dikmemiştik. Dut silkerler diye. Durum böyle sevgili takipçilerimiz. Şu an geldim. Bugün birazcık güneş var. Kaç gündür hava bozuk ya, baksanıza. Ne güzel dut vardı, ne hale geldi. Hep yandı. Dutlarımız hep yandı arkadaşlar. Fasulyelerim fındıkta görüşmek üzere. İnşallah. Ya bunları ben yaptım. Bayağı köyde kalmışım. Bayağı büyüdüler. Köy çok seviliyor arkadaşlar. Buralara pırasa diktim.
Anneanne, ben içeriden öyle.
Burada da lahanalar var. Buranın kenarını yapma sebebim çocukların yavru köpeği vardı, girmesin diye yaptım buraları. Değil mi? Çok güzel oldu pırasalarımız, kocaman oldu. Şöyle fasulyelerimiz.
Şimdilik bu kadar sevgili takipçilerim. Şurada salatalıklarımız var. Şöyle göstereyim, salatalık fidelerimiz var. İnşallah yine videoyu çekerim. Fındıkta geldiğim zaman bakalım buranın durumu ne halde olacak. Burada mandalya ağaçlarımız var. Gül fidanlarımız var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.